Taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım. Zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım. Herkesin sıkıntısını çözen, zorluklarını kolaylaştıran Allah'ım. Bizlere razı olacağın, sana layık ameller işlemeyi nasip eyle. Rabbim, zorluklarımızı kolaylığa, darlığımızı bolluğa, günahlarımızı affa, hastalıklarımızı şifaya, karanlığımızı aydınlığa, dualarımızı kabule tebdil eylesin. Ya Rabbi, kızım, oğlum, hiçbir dahlim olmadan bana emanet ettin. Hiçbir dahlim olmadan sen onları hıfzet. Ya Rabbi, beni onlarla imtihan etme. Ya Rabbi, onları açık, gizli her türlü fitneden muhafaza et. Ya Rabbi, onları kitabını hıfzeden, dinlerini samimi yaşayan, ibadetlerine azami dikkat eden, güzel ahlakla bezenmiş salih kullarından eyle. Dünyadaki en mutlu ve azdırmayan bolluk, ferahlık içinde yaşayan insanlardan olsunlar. Ya Rabbi, onları helallerinle haramlardan muhafaza et ve fazlınla senden başkasına muhtaç etme. Ya Rabbi, kitabını muhafaza ettiğin gibi onları da şeytanın şerrinden muhafaza et. Ya Rabbi, onları en hayırlıların sohbetleriyle, en temizlerin ahlaklarıyla ve sana tevekkülle rızıklandır. Ya Rabbi, kalp ve beden hastalıklarından onları koru. Havlinle, kuvvetinle onlarla ilgili hayırlı muradımı nasip et. Ya Rabbi, hayatımda beni onların iyilikleriyle nimetlendir ve öldükten sonra da hayır dualarıyla beni mesut et. Ya Rabbi, kalbimden birer parça olan çocuklarımı gözümle göremediğim bir yerde sana emanet ettim. Ama her şey sana ayan. Azametine, yüceliğine yakışır bir şekilde onları muhafaza et, koru. Ya Rabbi, yavrularımızı her türlü kötülükten, kötülerden, kötü anlayışlardan muhafaza buyur. Onlara Müslümanca bakış, duruş, düşünüş, tutum, davranış, şuur, razı olduğun makbul ameller nasip et. Kendine kul, Resulüne ümmet eyle. Ya Rabbi, zihinlerini her türlü boş şeylerden arındır. Akıllı ve ferasetli davranmalarını inayet buyur. Ya Rabbi, nefislerinin ve arzularının yanlış isteklerine uyduklarında onları doğru yola ilet. Ya Rabbi, kaldırıp götüremeyecekleri imtihanlarla sınama. Son nefeslerine kadar dinin üzere yaşamalarını nasip buyur. Ya Rabbi, anneye, babaya ve tüm ümmeti Muhammed'e iyilik yapma ve hayırlı olma gibi güzel huylar nasip eyle.
Ümmeti Muhammed'e faydalı, güzel ahlakı kuşanmış, örnekler, öncüler eyle. Ya Rabbi, son nefeslerine kadar yolundan ve rızandan ayırma. Ya Rabbi, o incecik kalp ve gönül dünyalarına bulaşmak isteyen şerlerin, şerirlerin, kötülüklerinden Hafiz isminle muhafaza eyle. Ya Rabbi, kardeşler olarak aralarındaki sevgiyi, muhabbeti, samimiyeti, yakınlığı artır. Ya Rabbi, son nefesleri dahil imana ve Kur'an'a hizmetten ayırma. Ya Rabbi, bilip söyleyemediğim, düşünüp dile getiremediğim inayet ve ihsanlarının en güzelini bütün kardeşlerimizin çocuklarına ve benimkilere de nasip eyle. Ya Rabbi, sen onları üzecek, kıracak, inciteceklerin şerrinden emin eyle. Haklarında hayırlı olacak istekleriyle rızıklandır. Yükümüz ağır, sen kolaylaştır Allah'ım. Biz bilmiyoruz, sen bize öğret Allah'ım. Biz unutkanız, sen bize hatırlat Allah'ım. Biz noksanız, sen bizi tamamla Allah'ım. Rabbim ne yarattığı kullarına muhtaç, ne de dualardan umudumuzu kesecek kadar eksik etmesin bizleri. Rabbim dilimizi duasız, dualarımızı cevapsız bırakmasın. Amin.